Sevgili Kocaeli halkı, seçime 2 gün kaldı. Çok önemli bir tarihi seçime gidiyoruz. Ülkenin kaderi belirlenecek ve bu konuda çalışkan, üretken ve sizlere faydalı olan vekillere oy vermeniz gerekiyor. Bundan dolayı sizden oyunuzu talep ediyorum. Çünkü son 5 yılda milletvekilliği yaptım bu ile ve çok önemli işler yaptık. Gerçekten buna güvenerek sizden oy talep ediyorum. Biz hamasi sloganlar, boş hayaller vaat etmiyoruz. Yaptıklarımızı söylüyoruz. Biliyorsunuz, beni çok iyi tanıyorsunuz. 17 yıl boyunca İzmit Seka Devlet Hastanesi'nde yüz binlerce kişiye sağlık dağıttık ve elimizden gelen tüm gayretle Kocaelilerin canını kurtarmaya, sağlığının hakkını vermeye çalıştık. Ardından insan hakları savunucusu olarak Kocaeli ve tüm Türkiye'deki insan hakları sorunları için elimizden geleni yaptığımızı çok iyi biliyorsunuz. Biz yaşam hakkı dedik, düşünce ifade özgürlüğü dedik ve din ve vicdan özgürlüğü dedik ve bununla ilgili tüm gayretlerimizi gösterdik. Son 5 yılda da siyaset alanında sizin için çok faydalı çalışmalar yaptım. Canla başla çalıştım, üretken bir vekil oldum. İyi niyetimi, gayretimi çok iyi biliyorsunuz. Bundan dolayı oyunuzu bekliyorum sizden. Ön yargılarınızı lütfen bırakın. Gayret eden, size faydalı olan, bu toplum için canla başla çalışan insanlara lütfen oyunuzu verin. Bu önümüzdeki 5 yılda da size bu konuda yoğun bir gayret sarf edeceğime söz veriyorum. Biz milletvekilliğini makam mevki için yapmadık. Biz milletvekilliğini sizlerin hakkını korumak için, gerçekten sizin vekiliniz olabilmek için yaptık. Bu düşünceyle sizlerin hakkını korumak için, bütün Kocaeli'nin hakkını korumak, çevresinin, bitkilerinin, hayvanlarının, doğasının hakkını korumak için tekrar oylarınızı bekliyorum. Bunu da hak ettiğimi düşünüyorum ve oylarınızı Yeşil Sol'a vurmanızı ve güçlü bir Kocaeli vekaleti sağlamanızı sizden istirham ediyorum. Kalın sağlıcakla.